Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere telefondan en kolay en kolay intro nasıl yapılır onu göstereceğim. Hadi videomuza geçelim.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Evet arkadaşlar, ne haber, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzun konusu telefondan en kolay ve hızlı nasıl intro yapılır. Arkadaşlar, uzun bir süredir, tam tamına bir aydır, bir aydan da fazla büyük ihtimal size video atmıyorum. Bunun da sebepleri telefondan kaynaklı arkadaşlar. Videoyu çok uzatmadan şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, ilk olarak Chrome'a yani Google'a giriyoruz arkadaşlar. Oraya ben yazdım arkadaşlar, Ponzoid yazıyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Ponzoid. Doğru yazın ki en baştaki çıksın. En baştakine basıyoruz arkadaşlar. Burada isterseniz seçebilirsiniz ama ben buradakileri beğenmediğim için aşağıya basıyorum ve şuna basıyorum arkadaşlar. Buna bastığınızda da size bir sürü gösteriyor arkadaşlar. Önünüze bir sürü çıkıyor. Benim eski introm işte şurada arkadaşlar. Siz de yapmak istiyorsanız ismine bakarak yapabilirsiniz. Aşağı iniyoruz arkadaşlar biraz. Sizin gözünüzü hangisi çekiyorsa, hangisi güzel gözüküyorsa onu seçerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir tane seçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben kullanacağım intro arayüzünü seçtim arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi arkadaşlar, ismini kullanarak siz de bu introyu kullanabilirsiniz. Bunun üstüne basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şu mavi butona tıklıyorsunuz. Burada da sizi bir otuz saniye falan bekletiyor arkadaşlar. En fazla otuz saniye, merak etmeyin, bekleyeceksiniz arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar loading'in gitmesini. Evet arkadaşlar, gitti. Ama siz her şey yerine yerine gelene kadar bir birkaç saniye daha bekleyin. Evet, her şey geldi. Şurada gördüğünüz gibi göz butonu var arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Ondan sonra da başlat butonu var. Ona da basıyorsunuz. Ama ilk baş göz butonu.
Closed doors, I'm a fool for your love.
Evet arkadaşlar, benim beğendiğim, benim seçtiğim intro bu. Sizin de başka, siz başka başka introlar da seçebilirsiniz. Ama ben bunu beğendim arkadaşlar. Şimdi bunu yazı yazıyı nasıl, kendi istediğimiz yazıyı oraya nasıl geçirebiliriz, boyutunu nasıl ayarlayabiliriz onu göstereceğim. Şuradaki üç nokta üç çizgiye basıyorsunuz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi kare objektif var arkadaşlar. Ona basıyorsunuz.
Şurada üç tane text var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bazı introlarda iki tane oluyor. Şurada arkadaşlar yazı tipinin nasıl olmasını istiyorsanız onu ayarlıyorsunuz. Ben hiç değiştirmeyeyim şimdilik. Kalsın, bu güzel gözüküyor arkadaşlar. Buraya istediğiniz ne yazmak istiyorsanız, çok uzun olmasın ama arkadaşlar. Ne yazmak istiyorsanız yazabilirsiniz. Ben kanalımın ismini yazacağım. Sonra enter diyorsunuz arkadaşlar. Üçüne de aynı şeyi yapıyorsunuz. Siz yazı tipini de isterseniz değiştirebilirsiniz. Ben kal kalıcı olsun benimki, orada kalsın. Beğendim çünkü. Şimdi buna da aynı şeyi yazıyoruz arkadaşlar. Enter diyoruz tekrardan. Üçüncüye de aynı şeyi yazıyoruz arkadaşlar. Unutmayın, hepsine yazmanız gerekiyor. Yoksa karışır e, eski yazıyla şimdiki yaz, yazdığınız yazı. O yüzden çok kötü gözükür, bir de yazınız anlaşılmaz. Yine tekrardan enter'a basıyoruz. Sonra bu tamam arkadaşlar. üç noktaya tekrardan basıyorsunuz. Şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bu da görüntü büyüklüğü, yani görüntünün büyüklüğü telefonunuza göre. Arkadaşlar herkeste bu olmuyor. Bazen bin iki yüz seksende olabiliyor. Siz bin dokuz yüz yirmi çarpı bin sekseni alacaksınız arkadaşlar. Benimki otomatik olarak alınmış. İsterseniz ilk baş yaptığımız videoyu izleyelim tekrardan değişik halini.
Closed doors, I'm a fool for your love.
Arkadaşlar benim introm dolur, dolarken siz de sizlerden birkaç istekte bulunacağım arkadaşlar. Videoma bir like atıp bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de arkadaşlar Instagram hesabımı da takip ederseniz oradan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Video fikirlerinizi bana yazabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an introyu galerime attı. Şu an galerimdeyim ve size şimdi yaptığımız videoyu gösteriyorum. Hadi videoyu izleyelim.
Closed doors, I'm a fool for your love.
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Arkadaşlar sizlerden daha güzellerini bulabilirsiniz siz kendinize. Ben bunu seçmişim. Çok da güzel gözükmüyor ama yine de iyidir. Ne yapalım, bir daha baştan çekemem videoyu çünkü en az bir buçuk saatim aldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir like atıp abone olmayı unutmayınız ve Instagram hesabımı da takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Siz introyu bir daha izleyin.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.